Merhaba millet, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber biraz hızlı bir konudan bahsedeceğim ve bu seferki konumuz anime değil, bir tane çizgi film olacak. Ama videoya geçmeden önce biliyorsunuz ki kanalım pek iyi değil. Hatta bayağı küçük gösteri sayılarına sahip bir kanal. O yüzden videoya like atıp abone olmayı falan unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlerseniz de cevası. Neyse, bahsedeceğim şey aslında bir dizi. Ben bayağı geç izledim. Çizgi dizi. Zaten popüler bir çizgi dizi Hazbin Hotel. Bu benim animelere karşı bir bakış açımı ufaktan değiştirdi. Değiştirdiği nokta tamamen animeler değil. Benim sürekli bahsettiğim bir konu. Yani ben animelerin hızlanması, şimdi son zamana bakarsanız animelerde böyle içselleştirme olmadan, duygularını düzgün ifade edemeden karakterler, karakterin duygularıyla bağ kuramadan birden yeni bir olay yaşanıyor. Daha onu sindiremeden yeni bir olay yaşanıyor. Bu da bizim animeye dışarıdan bir göz gibi bakmamıza sebep oluyor. Böyle eskisi gibi animenin içinde hissetmiyoruz. Ama işte Hazbin Hotel bunu tamamen değiştirdi. Yani gerek dış müzikleri olsun, gerek içinde sürekli şarkılar söylenmesi olsun ki bu animelerde şarkı söylensin demiyorum ama mesela ne olabilir? Yine kendine ait bir dil bulabilirler animelerde. Bunun haricinde ya dil derken kendini anlatmak için farklı bir yöntem hep olmayan. Ama bundan daha önemlisi yani işlenmesi gereken duygular için önceden bir altyapı yazılırsa, yani mesela Hazbin Otel'de bir karakter üzüleceği zaman onun üzülmesi gerektiğini 2-3 bölüm önceden yazmışlardı. Yani onun üzülmesi için gereken şeyler 2-3 bölüm önceden belirleniyordu. Bu şekilde bir düzen oluşuyorsa, ki oluşturulabiliyormuş yani gördük. Ki aynı yani animelerle aynı süreye sahip bir dizi bu. Hep tüm bölüm başına 20 dakika. Hatta 8 bölüm var yani daha da kısa. Bu oluşturulursa karakterlerin olaylarının hızlı olması o kadar da rahatsız etmiyormuş. Hatta ekstra bile oluyor. Yani bir karakter üzüleceği zaman önceden onun için üzülmesi gereken koşullar sağlanıyor ya. Bu yüzden hani karakterin üzülmesi hızlı işlendiği zaman, işte üzülüp başka bir olay yaşandığı zaman diyorsun ki ya bu karakter zaten üzülecekti. Hani onun üzülmesine sen de üzülüyorsun. Çünkü nasıl üzüldüğü önemli oluyor bir yerden sonra. Hani karakteri birden rastgele hani random bir şey yaşanıp üzülmüyor karakter. Ona olay karakter önceden kurgulanmış bir şekilde üzülmesi. Bu bayağı etkiliyormuş. Yani ben bunun nedense dikkatimi bu kadar çekmemişti. Başka da son zamanlar izlediğim yapımlarda bu dediğim tarzda şey olmadığı için hani bundan bahsetmemiştim ve yeni animelerin sürekli sürekli hazımsamadan biz yaşanan olayı yeni üzerimize bin tane şey atmasından sinirimin bozulduğunu söylemiştim. Ama bakıyorum ki düzeltilebilir bir durummuş. Bu konuda sizin görüşlerinizi merak ediyorum. Kendimi çok tekrar ettiğimin farkındayım ama yani siz iyi insanlarsınız, halledersiniz ya. Çok takılmayın.